Merhabalar. Bugün hafta sonumuzu orman yürüyüşüyle değerlendirmek istedik. Ee, biraz yürüyelim dedik ve e, ormanın içine doğru yol aldık. Gidiyoruz şu anda. Ee, bu esnada ebe gümecine denk geldim. Biraz topladım tabii ki. Kaçırır mıyım? Ee, ebe gümecinin çok büyük faydaları var bu arada. Bağırsak sistemine ve e, bağışıklık sistemine inanılmaz faydaları var. Kullanma, yani denk geldiğinizde toplayın, kaçırmayın derim. Bu arada bana en iyi gelen aktivite e, bu şekilde olan bir aktivite sanırım. Orman yürüyüşü, tabiat, kuş sesleri cıvıl cıvıl enerjime inanılmaz derecede iyi geliyor. Ben biraz e, size bırakacağım bu sesleri. Umarım size de iyi gelir. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Ne diyorsun sen?